Merhaba, aylık konut piyasası değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Konut fiyatları, konut satışları, yabancılara satışlar ve ayrıca sizlerden gelen soruları yanıtladığım bölümün de olduğu bu videoda sizlerden gelen soruları da cevaplayacağım. Hemen sayılara ve soru cevap bölümüne geçelim.
Bu video İstanbul Gayrimenkul Değerleme sponsorluğuyla hazırlanmıştır.
Sizlerle verileri ekranda grafik olarak paylaşacağım. Onun için hemen grafik paylaşımı bölümüne geçeyim ve hızlı bir şekilde gayrimenkul gelişmelerini sizlerle paylaşmaya başlayayım. İlk olarak konut satışlarıyla başlıyoruz. Eylül ayındaki konut satış verileri ulaştı. Eylül ayında yüz on üç bin adet konut satışı gerçekleşti. Bu tam da ortalamanın, yani uzun dönemli ortalamanın tam da üstüne denk geliyor. Peki bunu diğer dönemler bazında baktığımızda nasıl göreceğiz? Eylül ayları ortalamasında Türkiye'deki konut satışları Eylül ayları özelinde yüz yirmi üç bin adet seyrederken son ay yüz on üç bin adet olarak gerçekleşti. Bu da demek oluyor ki Eylül ayları ortalamasından yüzde on daha geriye düşmüş anlamına geliyor. Peki bunu Eylül aylarına kadar toplam konut satışları özelinde paylaştığımız zaman iki bin on üçten bu yana baktığımızda konut satışlarının sürekli artmış olduğunu görüyoruz. iki bin on üçten bu yana birinci aydan Eylül ayına kadar olan satışları kontrol ettiğimizde ortalamanın dokuz yüz altmış üç bin civarında olduğunu görüyoruz. Bu senenin ilk dokuz ayındaysa Türkiye'de bir nokta bir milyon adet konut satışı gerçekleşti. Hemen başka bir göstergemize bakıyoruz. Türkiye'de tapuların, bankaların açık olduğu günlerde kaç defa konut satışı gerçekleşmiş? Eylül ayında her gün beş bin yüz adet konut satışı gerçekleşmiş. Bunu uzun dönemli ortalamada karşılaştırdığımızda ise beş bin dört yüz adet konut satışının gerçekleştiğini görüyoruz. Bu anlamda da Eylül ayındaki günlük konut satışlarının genel ortalamanın altına düştüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Günlük konut satışlarını Eylül ayı özelinde baktığımızda ise iki bin on üçten bu yana baktığımızda her Eylül ayında her iş gününde altı bin adet konut satışı gerçekleştiğini görüyoruz. Bu anlamda da yine Türkiye'deki konut satışlarında Eylül ayı günlük konut satışları genel ortalamanın altına düşmüş olarak gözüküyor. Konut satışlarını kredili satışlar ve kredisiz satışlar, yani nakit satışlar olarak inceliyoruz biliyorsunuz. Türkiye'deki kredili konut satışlarının toplam konut satışları içerisinde yüzde kırklık paya sahip olduğu dönemlerden bugüne geliyoruz. Eylül ayındaysa toplam konut satışları içerisinde kredili konut satışları sadece yüzde on beş ile sınırlı kaldı. Bu da demek oluyor ki alıcıların yüzde seksen beşi nakit parayla konut aldı. Peki yüzde on beş gerçekten dip bir dönem mi? Bunu uzun dönemli grafiğe baktığımız zaman daha rahat görebiliriz. iki bin on sekiz krizinin başladığı dönemlerde Türkiye'deki kredili konut adetleri yüzde onların bile altına gerilemişti. O dönemi hariç tutarsak evet yüzde on beş konut kredisiyle konut satışının oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Bundaki sebeplerden birisi kamu bankalarının artık konut kredisi vermek istememesi.
İkincisi ise vatandaş için özel bankalar tarafından zikredilen konut kredisi faiz oranının oldukça yüksek gözükmesi. Yine yaptığımız gibi uzun dönemli olarak eylül aylarındaki konut kredisi satış oranlarına baktığımız zaman yine durum değişmiyor. iki bin on üçten bu yana baktığımızda konut kredili satışların devamlı olarak bir seyir içerisinde düştüğünü, yani trendin konut kredili satışların azalma eğiliminde olduğunu bize gösteriyor. Konut satışlarını birinci el satışlar ve ikinci el satışlar, yani yeni konutlar ve ikinci el konut satışları olarak inceliyoruz biliyorsunuz. Uzun dönemli baktığımız zaman Türkiye'deki birinci el konut satışlarının yüzde kırk kırk beşler dolayından bugünlere geldiğini görüyoruz. Peki bugün ne kadar derseniz eylül ayı konut satışları içerisinde birinci el konut satışlarının yüzde otuz bir nokta yedi oranında olduğunu görüyoruz. Bu da aslında son dönemlere göre bir artışı gösterse de eski dönemlere göre oldukça ortalamanın gerisinde bir oran. Evet, şimdiye kadar paylaşmamış olduğum bir grafikten bahsedeceğim ama önce bir dakika. Biliyorum videoları izliyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Ancak bu yeterli mi derseniz maalesef yeterli değil. Gördüğüm kadarıyla videoları izleyenlerin yüzde yetmişi kanala abone değiller. YouTube'da bu çalışmaların öne çıkması için bize destek olmanın en kolay yolu kanala abone olmak ve bildirimleri açmak. Bu sayede de YouTube bu çalışmalardan haberdar olacak ve izleyiciler bu kanalı takdir ediyorsa deyip o da çalışmalarımızı herkese gösterecek. Herhalde siz de benimle aynı fikirdesinizdir. YouTube'da gayrimenkul alanında bu kadar grafiklerle, sayılarla bu verileri ortaya koyan kanal sayısı bir elin parmaklarını demeyeceğim, neredeyse yok gibi. Onun için sizden bu konuda destek istiyorum. Madem kanala abone oldunuz, o halde şimdiye kadar paylaşmadığım bir grafiği sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de birinci el konut satışlarıyla otomobil satışlarını karşılaştırdığımız bir grafik vardı. Şimdiye kadar bunu sizlerle paylaşmadım. Mavi, daha doğrusu turkuaz rengi diyelim. Bu otomobil satışlarını bize gösteriyor. Kırmızıysa konut satışlarını bize gösteriyor. Paralel, birbiriyle paralel gittiği dönem oldukça fazla. Ancak farklı uygulamalar olduğu zaman özellikle otomotiv piyasasını etkileyen ya da konut piyasasını etkileyen farklı politikalar uygulandığı zaman bunlar birbirlerinden tamamen ayrışıyorlar. Ancak bunlara dokunulmazsa bunlar birbiriyle aslında paralel bir seyir izliyor. Son döneme baktığımız zaman eylül ayında otomobil satışlarının yukarıya doğru giderken birinci el konut satışlarının aşağıya doğru gittiğini görüyoruz. Yine ayrıştığı dönemlerden birisine denk geldik ve ilk defa sizinle bu grafiği paylaşmış oldum ben de. Konut satışlarının içerisinde incelediğimiz bölümlerden birisi de yabancıya konut satışları. Yabancıya konut satışlarına baktığımız zaman eylül ayında beş bin adet konutun yabancılara satıldığını görüyoruz. iki bin on üçten bu yana baktığımız zaman iki bin on sekize kadarki dönem bir dönem. iki bin on sekizden sonraki dönem Bambaşka bir dönem ve iki bin on sekizden sonra yabancıya olan konut satışları sürekli artmaya devam etti. Bu sene Eylül'e kadar olan satışları geçmiş senelerin Eylül'e kadar olan satışlarıyla karşılaştırdığımız zaman kırk dokuz bin altı yüz elli bin adet konut satışının gerçekleştiğini görüyoruz. Geçen sene Eylül ayına kadar olan satışların otuz yedi bin beş yüz adet olduğunu değerlendirirsek bu seneki satışların bunun çok çok üzerinde olduğunu rahatlıkla görüyoruz. Yabancıların toplam konut piyasası içerisindeki payını az önce kısaca değerlendirmeye çalıştım. iki bin on sekize kadar olan dönemi gördüğünüz gibi yüzde birlerle yüzde ikiler arasında seyrederken iki bin on sekizden itibaren bu hızlı bir şekilde artmaya başladı. Bazı dönemlerde çok hızlı düşse de son ay Eylül ayında yabancılara konut satışı toplam konut satışının içerisinde yüzde dört buçukluk paya sahip oldu. Yabancılara konut satışını biraz da il kırılımında izleyelim. İstanbul'daki konut satışlarının geçtiğimiz aylarda yüzde on beşlere kadar, yani altı konuttan bir tanesinin yabancılara satıldığını görmüştük. Eylül ayında toplam konut satışlarının içerisinde yabancıların payı yüzde dokuz buçuğa kadar gerilemiş oldu diyeceğim. Ama bu bile az bir oran değil. on tane konutun bir tanesinin yabancılara satıldığı anlamına geliyor. İl kırılımlarında dikkat çekeceğim illerden bir tanesi de Antalya. Antalya'daki konutların payının geçmişteki dönemde yüzde onlarda olduğunu görüyoruz yabancılara konut satışı anlamında. Yani on tane konuttan bir tanesi yabancılara satılıyordu Antalya'da. Ancak bu da iki bin on sekizden itibaren değişti. Hatta geçtiğimiz aylarda Antalya'da her satılan konuttan üç tanesinden birinin yabancılara satıldığını gördük. Bu ay ise Eylül ayındaki konut satışları içerisinde yabancılara olan satışın payı yüzde yirmi altıya kadar gerilemiş oldu. üç taneden bir tanesi yabancıya satılırken dört taneden bir tanesi yabancıya satılmaya başlandı. Ne kadar gerileme derse işte soğuma değil de ılıma diyebiliriz. Konut satışlarından bahsettik. Biraz da konut fiyatlarından bahsedelim. Türkiye'de konut fiyatları aslında hız kesmeden artmaya devam ediyor. Bunu hem Türkiye genelinde hem de iller bazında rahatlıkla görebiliyoruz. Bunu reel ve nominal olarak incelediğimiz zaman nominal olarak konut artışı tüm Türkiye ortalaması da yüzde yüz seksen beşe, reel olarak yani enflasyondan arındırdığımız zamansa yüzde elli sekizlere gelmiş durumda bir yıllık konut fiyat artışı. Konut fiyatlarında bir önceki ayı değil iki önceki ayı, yani iki ay öncesinden bahsettiğimizi unutmayalım. Konut satışlarında Ağustos ve Eylül'de yavaşlamanın olması, TOKİ kampanyalarının duyurulması ve konut kredi faiz oranlarında kamu bankalarının artık konut kredisi kullanmaya istekli olmaması konut piyasasını biraz yavaşlatmaya sebep olacak. Konut fiyatlarındaki değişimleri görebilmek için de bence bir aya daha ihtiyacımız var. Ama görünen o ki Türkiye'de konut fiyat artışları hiç de enflasyonun gerisinde kalmıyor. Bakalım bundan sonraki aylarda da durum aynı şekilde gerçekleşecek mi? Türkiye'deki konut fiyatlarındaki değişimi maliyetlere bağlayan birçok insan var. Maliyetlerin bir etkisi olduğu kaçınılmaz. Bunu uzun dönemli grafikte incelediğimiz zaman da Türkiye'deki maliyet artışlarının yeni konut fiyat değişimleriyle aslında ilişkili olduğunu gösteriyor. Her ne kadar iki bin yirmi ikinin başından itibaren aynı yönlü gitmese de birbirlerine göre trendlerinin aynı olduğunu görebiliyoruz. Türkiye'deki ve illerdeki konut birim fiyatlarına gelirsek, Türkiye'de ortalama bir konutun metrekaresinin on beş bin lira olduğunu, yüz metrekarelik bir konut için artık bir buçuk milyon lira fiyatın ortalamada bir fiyat olduğunu düşünebiliriz. Şöyle bir hesap yaparsak, Türkiye'de ortalama konutun birim fiyatı on beş bin lira. Türkiye'de bugün ortalama bir konutu üretmenin maliyeti de yedi bin beş yüz lira civarında. O halde ortalama bir konut için birim maliyetle karşılaştırdığımız zaman yüzde elli bir oran olduğunu görüyoruz. Türkiye'de yaygın olarak kat karşılığında müteahhitlerle arsa sahipleri arasındaki anlaşma oranında yüzde kırk beşler yüzde elliler seviyesinde olduğunu biliyoruz. Böylelikle Türkiye'deki konut birim fiyatlarıyla maliyetler arasındaki ilişkinin de birbiriyle nasıl sıkı sıkıya olduğunu görebiliyoruz. Konut birim fiyatlarını bir de dolar bazında inceleyelim. Türkiye özelinde baktığımız zaman Türkiye'de ortalama birim konut fiyatının sekiz yüz dolarlar olduğunda zirveyi yaşadığı yılı söylemiştim. Bu defa artık zirveyi de aşmış ve sekiz yüz otuz altı dolar metrekare birim fiyatına geldiğini görebiliyoruz. Bunu İstanbul özelinde baktığımız zaman İstanbul hala zirvede değil. Umarım da olmaz tabii ki. Ama Ağustos ayındaki metrekare birim fiyatlarına baktığımız zaman İstanbul'da ortalama birim metrekare fiyatın bin üç yüz altmış dolar seviyesine geldiğini ve onun da yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Türkiye'de ortalama yüz metrekare bir konut için kaç aylık asgari ücreti biriktirmeniz gerektiği ile ilgili biliyorsunuz bir çalışmamız var ve bunun sizlerin de çok beğendiğini biliyorum. Temmuz ayında yapılan bir düzeltme ile birlikte Türkiye'de ortalama bir konutu alabilmek için yirmi bir yıl çalışmanız gerekiyordu. Ancak Ağustos ayındaki konut fiyatlarının değişimiyle birlikte bu yirmi bir yıl tekrardan yirmi iki nokta sekiz yıla yükselmiş durumda. yirmi iki nokta sekiz yıl boyunca asgari ücretle elde etmiş olduğunuz gelirleri toplayabildiğiniz zaman Türkiye'de yüz metrekare ortalama bir konut alabiliyorsunuz. Bunu geçmiş dönemli ortalamada incelediğimiz zaman on dört on beş yıllar dolayında olduğunu görebiliyoruz. Hala konuta erişme anlamında erişimin zor olduğunu da bu anlamda söyleyebiliriz. Evet, şimdi sizlerden gelen soruları yanıtladığım bölüme geldik. Uğur Ulueren bir soru sormuş. Hocam güzel bilgiler için teşekkür ederim. Rus Mir sisteminden bazı bankaların çekilmesi yabancılara satılan konutlarda talep daralması yaratır mı? Mir sistemi gördüğüm kadarıyla aslında Türkiye'deki bir kart ödeme sistemi gibi. Yani Türkiye'de nasıl Visa ve Mastercard'ın yanında Türkiye'nin de ödeme sistemi olarak Troy gibi bir sistem var. Bu Türkiye'de yaşayan ve bu karta sahip olan, yani kartların üzerine Mir yazan kişilerin bankamatiklerden para çekmesini sağlayan bir sistem. Benim anladığım kadarıyla konunun uzmanı değilim.
Ancak bu şekilde bir sistem ise sadece bu tabii ki talep azalması yaratacağını ben sanmıyorum. Paranın transferi açısından sorun yoksa, onlar gayrimenkullerini almakta zorlanmıyorlarsa bu talebi azaltmaz. Ama burada yaşayanların hayatını zorlaştırması açısından evet bir sorun olacaktır. Ama onların hükümeti de muhtemelen uzun dönemli bu konuya bir çözüm getirecektir diye tahmin ediyorum. Bir diğer soru Osman Korkut'tan gelmiş. Yeni çıkan TOKİ Sosyal Konut Projesi'nde yirmi yıl vade ile ev borcuna girmek mantıklı olur mu? Sonuçta yıllık iki sefer memur maaşı zammı oranında ödeme fiyatlarında artış olacak. Cevap verirseniz teşekkürler. Osman Bey, Türkiye'deki TOKİ'nin ortaya çıkarmış olduğu ödeme biçimi bankalar tarafından ortaya sunulan bir ödeme biçimi değil. Bunun alternatifi daha önceki videomda da bahsetmiş olduğum gibi TOKİ taksitlerini eğer memur maaşı artışına endekslenmese ödeyeceğiniz rakamlar çok çok üzerinde olacaktı ve erişmek mümkün olmayacaktı. on altı bin lira toplamda hane halkı geliri için on iki bin liraya yakın bir taksit ödemek neredeyse imkansız gibi ve bunu yirmi yıl müddetle ödemeniz gerekecek. Oysa bu sistemin avantajı başta taksitlerin düşük olması ve sizler için her zaman ağırlığının aynı oranda kalması. Bir diğer soru Selçuk Bey'den gelmiş. Özel bankalardan ödeme imkanı olan birisi için yatırım amaçlı Adana merkezden bir artı bir konut alımı mantıklı olur mu? iki bin yirmi üç Ocak sonrası veya iki bin yirmi üç Haziran seçim sonrasını mı beklemek daha mantıklı olur? Saygılarımla. Yatırım amaçlıysa konut edinmek şu an ne kadar doğru? Ben çok doğru bulmuyorum açıkçası. Ama oturmak amaçlı deseydiniz bence hiçbir zamanı beklemeyin. Çünkü Türkiye'de siyasi hareketlilik hiçbir zaman bitmiyor. Yani istikrarı bulabilmek için en doğru zamanı beklemek doğru olmaz. Özel bankalardan konut kredisi faiz oranlarının hala enflasyonla karşılaştırıldığı zaman ben uygun olduğunu düşünüyorum. yüzde iki sıfır beş ile hesap ettiğimiz zaman yıllık yüzde yirmi altılar civarında bir faizle konut kredisi çekmiş oluyorsunuz ki bu enflasyonun hala gerisinde. Yapmış olduğum bir hesaba göre sekizinci yılda da bu taksitlerin artık ödeme kolaylığı noktasına gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Bu sebeple yatırım amaçlı söylemek çok kolay değil. Ama oturma amaçlı olsaydı rahatlıkla alın derdim. Yatırım amaçlı olduğunda da paranızı bir şekilde bir varlığa dayandırmak istediğiniz zaman gayrimenkul bunlar arasında iyi bir seçenek hala. Braveheart'ın sorusuysa müteahhitlik yapmak istersek işin bir kısmı için bankalar acaba kredi kullandırıyor mu? Bu konuda bilginiz var mı? Örneğin dört milyonluk bir inşaatın iki milyon kullanabilir miyiz?
Eğer geçmişinizde inşaatla ilgili bir operasyon yoksa, bundan elde etmiş olduğunuz gelirler yoksa buna hiçbir banka kredi vermez haliyle. Ve sizin de bu işe bilmeden kredi alarak buna başlamanız da zaten doğru olmaz. Bankaların da buna kredi vereceğini hiç sanmıyorum. Bankalar bu dönemde genellikle gerçekten ödemelere yapılacak olan, yani fatura bazlı ödemelere sıcak baktığını biliyorum. Bunun yanında bir de gayrimenkul teminatına bağlı olarak belli oranda krediler kullandırabilir. Ama bence bu dönemde bilmediğiniz bir işe hele de kredi kullanarak hiç girmeyin. Z Y adlı izleyicimizin sorusu. Sizce ne zaman satmalı ve ne zaman almalıyız? Biraz daha bilgi vereyim. Antalya'da dairem var. Bunu yıl bitmeden satıp durgunluk döneminde kredili konutlara çevirmeyi düşünüyorum. Sorumu basitleştirmek adına siz olsanız bugünden itibaren altı ay içinde ne zaman satmayı tercih ederdiniz? Sevgiler demiş. Gayrimenkul satmak ve almak için dönem aslında herkes için de değişiyor. Şu an konut fiyatlarındaki artışların olduğunu bu videoda zaten söyledim. Artmaya devam ettiğini de söyledim. Ama buradaki artış reel olarak baktığımız zaman evet hala gözüküyor. Ama ben yavaşlayacağını tahmin ediyorum. Ama enflasyonun altında da devam edeceğine de inanmıyorum. Yani reel fiyatlarda gerilemeyi şu dönemde görmeyeceğiz. Konutlarınızı satıp krediyle iki konut alabilir ve bunları kredi taksitleriyle eğer ödeme gücünüzde varsa ödeyebilirsiniz. Önemli olan eğer içine kiracı koyacaksanız kirayla konut kredisini ödeme oranlarını kendiniz için hesap etmeniz gerekiyor. Ne kadarlık bir yüzdeyi peşinat olarak verirseniz kredi taksitlerinizi kirayla karşılayabilirsiniz. Bunu hesap edebilirsiniz. Ama konut fiyatlarındaki artıştan enflasyona göre kendi paranızı koruma niyetindeyseniz evet konut sayısı artırılabilir ama ben konut açısından yatırım dönemi olduğuna inanmıyorum. Az önceki soruda da söylediğim gibi oturma amaçlı evet ama yatırım amaçlı bence hayır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki aylık yayınımızda siz de sorularınıza cevap bulmak isterseniz bu video altına yorum yapabilirsiniz. Abone olmayanlar lütfen abone olmayı unutmasınlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.